Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Aldık. Nereye bastık ya? Şimdi biz ilk başta bir ev yapalım bakalım. Bir yer bulalım da ev yapalım. Ben bu arada bu oyuna girdim de ev arayacak yer buldum. Bulamadım. O ceketi indireyim de. Göremiyorum. Ovaya kalksak. Ya abi hem kamerayı ayarlayacağım. Ee, önümde kamera var. Yok şaka dedim arkadaşlar. Ön kamerasına geçirdim. Ee, bundan sonra videolar artık böyle gelecek. Umarım sevmişsinizdir. Ee, sevmişsinizdir. Şunun içine atlayabilir miyim? Dur deneyeceğim. Tabii ki tutturacağım. Hadi be. Olmadı. Neyse bakalım. Better get the baby. Kata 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 kata. Kata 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 kata. Video yani o, yok otuz olmaz da. Yok lan otuz dakika bir Minecraft çekti biraz. Kaç dakika? Arkadaşlar bu arada G T A serimize başlayacağız. G T A serimize başlayacağız. G T A yani. G T A üç bak mesela gelebilir. Yok. G T A bir yok zaten. G T A iki yok. Sen direkt G T A üç bir zaten G T A bir o. G T A üç zaten G T A bir zaten. G T A iki var abi, G T A iki var. Daha o ezik bir oyun. Sadece internet sitelerinde oynuyor. Neyse. Abi bu nasıl olacak ya? Ha, ben bunu cansıza getireyim. External. Nasıl cansıza getirir bu o mu? Ya hay başlayayım. Yok olmuyor. Hmm. Ee, peki arkadaşlar.
O zaman ne yapacağız biz şimdi ya? Siz bilirsin. Survivor açtım. Survivor açtım. Sur- Survivor açtım. İlk defa Survivor'da oynuyorum bu arada. Bir saniye arkadaşlar. Şu oyun görüntüsünü şöyle azıcık sizin için arttırayım. Hmm. Kaça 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 kaça. Hadi çık la yukarı çık. Memati. Memati. Çık la hadi. Ya nasıl çıkıyorsun ya? Gitti. Hay başlayacağım Memati. Hadi çık artık. Hey çıktım Memati. Hey, hey, ezikler. Ezikler aşağıda kaldı. E, arkadaşlar bunlar büyük bir domuz yapmak istemişler. Yani Minecraft'ta böyle düz duran böyle bir domuz yapmak istemişler. E, böyle böyle düz duran bir domuz, büyük bir domuz yapmak istemişler ve karşılarına creeper çıkmış. Böyle creeper çıkmış. O creeper kalmış öyle büyük bir şekilde. E, kola da bir eczadı ecza, eczacı tarafından özlenmiş. Ne kadar şey ya. Abi arkadaşlar ben dün kolayı kaynattım ve kolanın içinden fare kanı çıktı. Onu da içtim, soğutup soğutup içtim ben de onu. Kaynattım, soğutup içtim. Ee, birazcık kaynattık yani çok bir saat kaynattık. Onun suyunu böyle döktük yani. Azıcık bana babaannem bardağa koydu. Soğuttuk onu. Sonra bir yere bir döktük fare kanı. Vallahi billahi. Gerçekten siz de deneyin. He, bu arada e, şeyden e, oha diyorum bunu görebilirsiniz. Oha diyorum kola pişirme yazarsanız çıkar. Uy uy uy. Çok pis can gitti. Şunu şuraya alalım. Heh, canı görmüyorum da. Çarpırsa Nela.
Ya Mehmet ne yapıyorsun ya? Ha dur, ben bu arada ağaç neden kesmiyorum? Mal mal dolaşıyorum. Arkadaşlar daha bugün video çektim. Minecraft serisi gelecek demedim orada, demeyi unuttum. Yanlışlıkla birine videoya kapattım. Bir daha bir şeyim ben. Oo nasıl geçtim la? <laughs> Oha artık yani çok pis geçtim. Bak resmen yani çalamadım. Wake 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 wake. He bu arada bu top oynama serisi varmış ama Minecraft sekiz de varmış. Away, what the chance we mother. Evet ben bu arada e, Recep İvedik birdeki bir hareketi yaptım servis. Bir e, eski servisimdeki arkadaşıma. Şöyle yaptım. Bu e, Recep İvedik birde de var. Şu hareket. Yani bu başka. Bu başka. Yani bir yer, bir taşa sıkışırsanız falan. E, ben de onu yaptım. Olanlar çekti, hareket çekti diye beni söylemiş ya. Ya böyle şey olur mu ya? E gerçekten bak internette gerçekten Recep İvedik bir e, şey sahnesi, tekne sahnesi, bir şeyler, vapur neydi o? Vapur sahnesi falan. Bir şeyler yazın. Tamam mı? O sahneyi izleyin. Aynı şeklinde yapıyor. La dur seni öldüreyim de. Bari senin etin var onu yiyek. Canımız az, az lan, canımız az lan, canımız az lan. Birazcık geber de bana birazcık etini ver. Lan. Şşş. Mama ha. Teşekkür ederim. Pişmiş. Pişmiş galiba. Yok. Ha, bir tane daha yiyeceğim ama. Ha canım falan. Şimdi mal mal geziniyoruz. sekiz dakika oldu ya. Öf, ben ağaca tırmanayım bari. What what çık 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 what. Evet arkadaşlar bu bölüm böyle boş geçti. Kusura bakmayın. Ya bir şey yapamıyorum. Yanımda bu arada kimse yok. Yalnız video çekiyor.
Hmm. Ule atlamış. Pop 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 pop. Çık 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 çık. Tamam. Ya Mehmet de nereden geçeyim ben ya? Ya Mehmet bana kızdırma Mehmet de. Beni kızdırma ya. Evet, bugün e, yirmi beş Kasım galiba. Bakayım. E, yirmi beş Kasım. Kasım mı? Kaç? Evet, yirmi beş Kasım çarşamba günü bu videoyu çektim. Ya dün öğretmenler günüydü. Öğretmenime çiçek götürdüm ben. Erkek öğretmenim. Erkek öğretmeni çiçek mi götürülür de götürülür. Uy, buralardan uzak durak. Burada Creeper kardeş vardır. Creeper, Creeper kardeş vardır. E, bu Minecraft'ın yapışıcı yurt dışında. Yurt dışında. Yurt dışında bir yerde şey yapmış. Uuu, nasıl geçtim la oraya? <laughs> Onu baştan alacağım. Hadi koçum hadi. Olmadım. Aa, bir saniye dur dur dur. Suya dalış yapacağım. Çok güzel. Vak vak. Neyse arkadaşlar, bu videoyu çekiyorum. Ee, e, şimdi bunu çektim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, ben şimdi şey yapacağım. Gideceğim ve buna e, ya telefon tele, şey tabletim e, çektiğim şey işte tablet şey telefonda çekiyorum. E, işte buna şey yükleyeceğim. G T A üç yükleyeceğim. Ve G T A üç serisini çekeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir kere söyledim ha.